Arif Şentürk hayatını kaybetti. Önceki gün yoğun bakıma alınan Rumeli türkülerinin sevilen ismi Arif Şentürk, seksen bir yaşında hayatını kaybetti. Rumeli türküleriyle tanınan ve sanat hayatı boyunca on iki albümle sevenlerine ulaşan seksen bir yaşındaki Arif Şentürk, geçtiğimiz günlerde rahatsızlanıp hastaneye kaldırılarak tedavi altına alınmıştı. Yoğun bakımda tedaviye alınan Şentürk, yapılan müdahalelere rağmen kurtarılmayarak hayatını kaybetti. ArifŞentürkKimdir? bin dokuz yüz kırk bir yılında Makedonya'nın Kumanova kasabasında dünyaya gelen Arif Şentürk, ilk ve orta öğretimini burada bulunan bir Türk okulunda tamamladıktan sonra, bin dokuz yüz elli altı yılında ailesiyle birlikte Türkiye'ye göç etti. Önce Kırklareli'ye yerleşen aile, daha sonra İstanbul'un Zeytinburnu semtine taşındı. Bakırköy ve Yeşilköy Halkevi Müzik Okulu'nda müzik eğitimi alan Şentürk, bin dokuz yüz yetmiş beş yılında T R T Amatör Sesler sınavında başarılı oldu ve Nida Tüfekçi tarafından desteklendi. Müzik hayatı boyunca toplam on iki albüm dolduran Arif Şentürk, Makedonya, Kosova, Bulgaristan, Bosna Hersek, Yunanistan gibi bölgelerden derlediği özellikle Deryalar, Ramize, Safiye gibi Rumeli türküleriyle beğeni kazandı.